Bazı hikayeler bir hayalin nasıl bir imparatorluğa dönüştüğünü anlatır. McDonald's'ın hikayesi ise bir hayalin başkasının vizyonuyla nasıl devleştiğini anlatıyor. Her şey San Bernardino'da iki kardeşin kurduğu sade bir restoranda başladı. Richard ve Maurice McDonald kardeşler, hamburgerin fast food olabileceğini kanıtladılar. Speedy Service System adını verdikleri bu sistemde sınırlı bir menü ve self-service ile hizmet veriyorlardı. Böylece garsonlara gerek kalmıyor, maliyetler düşüyor, hız artıyordu. Bu bir restoran değil, bir üretim bandıydı. O sırada ABD'yi gezen Ray Kroc adında bir milkshake karıştırıcı satıcısı, McDonald's kardeşlerden aldığı yüklü bir siparişle şaşkına döner. 1954 yılında bu küçük restoranı kendi gözleriyle görmek için yola çıkar. İnanılmaz. Bu bir restoran değil, bu bir potansiyel fabrika. Ray Kroc bir fikrin ötesini görür. Kardeşler tek bir restoran işletmekten memnundur ancak Kroc her şehirde, her eyalette bir McDonald's hayal eder. Kardeşlere franchise verme teklifinde bulunur ve böylece o tarihi anlaşma imzalanır. Kroc, kalite, servis, temizlik ve değer prensiplerini belirler. Başarı için her restoranın aynı standartta olması gerektiğine inanır. Ancak kardeşler, Kroc'un hırsına ve büyük değişimlere karşı temkinli yaklaşır. İki farklı vizyon çatışır. Sonunda Kroc, 1961 yılında McDonald's'ın isim haklarını 2,7 milyon dolara satın alır. Bugün McDonald's 100'den fazla ülkede 38 binden fazla restoranıyla dünyanın en büyük fast food zincirlerinden biri. Hikayenin arkasında bir babanın sevgisi değil, iki kardeşin parlak fikri ve bir satıcının gözü kara hırsı var. Bu ilham verici hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kurumsal Bellek'te yeni hikayelerle görüşmek üzere.